Bazı iki yüzlü devlet adamlarının ve komutanların ihmali sebebiyle tarihimizde çok feci olaylar meydana geldi. Bunlardan birisi de Arap-İsrail Savaşları'dır. Arap-İsrail Savaşları sırasında Mısır'la İsrail çok kanlı muharebelere girişiyorlar ve Mısır e, İsrail'den kat be kat daha güçlü olmasına rağmen çok ezici bir şekilde yenilgiye uğruyor. Bu yenilgi seküler zihniyete sahip olan komutanlar sebebiyle meydana geliyor. Bu komutanlar, e, bunların dünya görüşü şu şekilde. Genel olarak her şeyde Batı'yı baz alırlar ve İslam'ın, Kur'an'ın gericilik olduğunu, şeriatın e, orta çağ kanunlarından oluştuğunu ifade ederler. Buna seküler görüş deniyor. Bu adamların o kadar korkunç ihmalleri oluyor ki yani dil onlara anmaktan haya eder. Mesela bunlardan birini şu şekilde örneklemeye çalışalım. Bir e, Birleşmiş Milletler uçağı e, içinde bulunan elçiyle beraber Mısır'a doğru harekete geçiyor. Bu Birleşmiş Milletler elçi uçağı e, Mısır'a doğru içinde bulunan diplomatlarla birlikte Mısır sınırlarına doğru yaklaşıyor. Şimdi normal şartlar altında Mısır hava savunma sisteminin e, bir rapor girmesi lazım. Yani sınırlarımıza doğru bir uçak yaklaşıyor diyerek bir rapor girmesi lazım. Çünkü bir tehlike olabilir. Hani bilinmeyen bir e, uçak. Yani içerisinde atom bombası dahi olabilir. Bundan ötürü hava savunma sisteminin e, hava alanına, yani Mısır ülkesinin kıta sahanlığına giren e, her uçağı rapor etmesi lazım. Her neyse bu e, uçak, Birleşmiş Milletler uçağı Mısır sınırlarına doğru yaklaşıyor ve Mısır sınırlarından içeri giriyor. Mısır'ın başkentine kadar giriyor. Ta başkente kadar yaklaştıktan sonra Mısır Hava Kuvvetleri e, bir rapor giriyorlar. İşte sınırlarımızdan içeri bir uçak girdi, yabancı bir uçak diye. Yani e, Mısır ordusunda bu derece çok korkunç ihmaller bulunuyordu. Mısır ordusunun başında bulunan bu komutanlar, e, bu komutanların Müslümanların canını ve malını korumaya yönelik herhangi bir hassasiyetleri yoktu. Çünkü seküler bir bakış açısına sahiptiler. Bundan dolayı çok da uğraşmıyorlardı yani. Yani tabii Arap-İsrail savaşları sırasındaki ihmaller çok korkunç. Ancak biz sadece bir tanesini ele almaya çalışacağız inşallah. Şimdi e, Mısır ordusundaki bu ihmaller İsraillilerin tabii işini çok kolaylaştırıyor. Ve muharebe başladığı sırada İsrail ordusu şöyle bir e, taktik uyguluyor. iki yüz tane İsrail uçağı, son model İsrail uçağı e, Akdeniz tarafından dolaşarak Mısır sınırlarından içeri giriyor. Ve Mısır'da, e, Mısır'ın havalimanlarını bombardımana tabi tutuyorlar. Şimdi Mısır e, generalleri, ordu kumandanları şöyle düşünmüşler. Demişler ki ya İsrail saldırsa saldırsa sınır bölgemize saldırır. Ta bu iç kısımlara kadar girmeye cesaret edemez. Buraya kadar gelemezler. Gelseler dahi haberimiz olur. Bu düşünceler içerisinde fazla bir tedbir almamışlar. Yani havalimanlarındaki uçak savarlar yeterli değil. Ee, bir saldırı olduğunda bu uçakları çekebilecekleri hangarlar kazılmamış. Yani bunların hepsinin savunma için yapılması lazımdı. Bir saldırı olduğu zaman o açıkta <clears throat> açık hedef halinde bulunan jetleri hangarlara çekebilmek için e, havalimanlarında hangarların bulunması lazımdı. Kısacası Mısır komutanları böyle bir saldırıya karşı hiçbir tedbir almamışlar. Yani Mısır ordusu içerisinde gerçekten çok din gayreti olan, çok fedakar askerler de bulunuyordu. Komutanlar arasında da vardı. Ancak baskın zihniyet seküler, e, seküler kesimdi. Tabii bunun e, bu seküler zihniyetli heriflerin yapmış oldukları ihmaller korkunç sonuçlara sebep oldu ve o saldırılarda, İsrail'in Mısır'a yaptığı saldırılarda e, Mısır Hava Kuvvetleri'nin yüzde sekseni imha oluyor. Bir sürü asker şehit oluyor orada. Yani şunu söylesek işte yanlış bir şey demiş olmayız. İsrail'in meydana gelmesinde Mısır generallerinin ve devlet adamlarının çok büyük ihmallerinin e, payı var.